Merhaba sevgili Yay burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay burcu Yay olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Ee, şimdi yirmi beş Ekim otuz bir Ekim arasında e, bir bakalım gökyüzünden bize ne gibi mesajlar gelebilir. Şöyle enerjiyi bir görelim istiyorum arkadaşlar. Ekim'i de bitirdik Allah'ın izniyle. Kasım ayına merhaba diyeceğiz inşallah haftaya. Ee, bu arada gökyüzünde neler oldu derseniz, evet işte gezegenler retrolarını bitirdiler. Ee, ileri harekete geçmeye başladılar. E tabi zaman biraz daha akmaya başladı. İşler ve oluşlar biraz daha hızlanmaya başladılar. Ee, bu güzel bir etkiydi. Ee, bunun yanı sıra e, bazı e, teklifler, işte mahkemelerde sonlanmalar, sonuçlanmalar, e, bazı yeni oluşumlar, işe başlamalar, e, daha böyle özgürlüğün arttığı falan sanki daha güzel bir zaman dilimine geçildi. E, kararlar, e, hareketler biraz daha netlik kazandı, netleşti e, gibi. E, umuyorum ki siz de e, bu etkilerden en güzel olanı, hayrınıza olanı, e, işinize en çok yarayanı almışsınızdır sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Şimdi tamamlayıcı ve belirleyici kartlarımızdan da seçelim bakalım. Bu haftanın enerjilerinde bize birazcık rehberlik etsin. Allah Allah. Yayların bu hafta sanki yapması gereken çok iş mi var? Böyle onların yapması gereken sanki çok fazla iş var gibi geldi bana. Melek rehberliği de isteyelim. Ay arkadaşlar, gözlüğümü e, Marmaris'te bıraktım. E tabi almam mümkün değil. Şu an ben Akyaka'daki evdeyim. Ve böyle kekeliye kekeliye melek mesajlarını okumaya çalışıyorum. Affınıza sığınıyorum. <laughs> Gene gerçi benim maşallahım var. kırk yaştan sonra hani çoğu insan yakın gözlüğüne başlıyor. Benim kırk altı kırk yedi yaşı bulmuş oldu. E, fakat bu sene zaten e, eğitimlerde çok fazla bilgisayar ve ekran kullandığım için e, bu derece bence arttı. Ol, e, diğer türlü bu kadar ilerlemezdi diye düşünüyorum. Allah'tan tıp diye bir şey var. E, Allah'tan gözlükler var. E, çünkü sürekli okuyoruz ve yazıyoruz arkadaşlar. Yani e, slaytlar hazırlıyorum eğitimler için, e, sürekli okuyorum ve e, hazır e, yazıyorum. Bitmiyor çünkü. Allah nasip ederse bir de kitap hazırlığımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakalım şöyle enerjilere. Bir zafer takı takılmış, güç kazanılmış.
İkinci çakra, güneş, Aslan Burcu'nun kartları iki kere üst üste, ateş, tamamlanma. Ay harika. Hadi bakalım inşallah. Ama tembellik yapmayın güç sizde diye. Bir başlangıç, alma verme dengesi. Eliniz kolunuz bağlı. Düşünen kadın, hayal, bütünlük ve Kupa kraliçesi, Kupa şövalyesi, o da güzel. Güç meleği, kalp çakrası, soytarı ve varoluş. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, sevgili yay burcu arkadaşlarım, şöyle yapayım, biraz daha rahatlasın açınız, siz de görün. <clears throat> Arkadaşlar bu hafta bir zafer kazanmış komutan edasında giriş yapıyorsunuz. Çünkü artık e, bir takım meselelerin, e, dengeyi yitirmiş meselelerin, alma verme dengesinin e, yittiği meselelerin e, tekrar böyle e, veren el olmak isteyerek, e, alma verme dengenizi de üst seviyeye çekerek sanki tekrar bir yapılanma içerisine gireceğinizi görüyorum. Bir kere çok güzel bir güç kazanıyorsunuz. E, güneş kartı ve güç kartı, yani Aslan Burcu'nun kartları üç kere geldi arkadaşlar. Şöyle güç ve güç, güç meleği ve güç, e, güç kazanacağınız, artık işleri hale yola koyabileceğiniz, e, böyle kendinize güveninizin artacağı, e, egonuzun yükseleceği, güzelleşeceği, e, iyi, e, dozunda ego çok iyidir arkadaşlar. Dozunda ego hepimize lazım. E, bunların olacağı, fakat işte ben güçlendim artık falan deyip de sakın kendinizi e, tembellik ve atalet duygusuna da kaptırmayın. E, hayali de davranmayın bazı şeylerde. Hani bu sefer de bu içinize gelen o motivasyon, o güç kazandım ben artık motivasyonu size hata da yaptırabilir. Bunlara dikkat ederek böyle rolantide, dengede, dengede kalarak e, bir şeyleri tamamlayacağınız bir hafta olacak. E, ikinci çakranız cinsellik, cinsel konular, e, belki e, cinsel anlamda e, alamadığınız ya da veremediğiniz duygular, e, bunlarla ilgili bir karmaşa, bir e, eksiklik varmış gibi hissedebilirsiniz. Ama bu duygularla alakalı da bir tamamlanma, yeni bir başlangıç var. Çünkü bu varoluşunuz için gerekli bir konu. E, biraz kalp şifasına ihtiyacınız var. Biraz ikinci çakraya, e, şifaya ihtiyacınız var. Ama bunları da halledebileceğiniz bir hafta. Çünkü güneş yüzünü göstermiş. Demek ki şifalanacaksınız. E, güç kazanacaksınız. E, sırtınızı birbirinize sırtınızı döndüğünüz bir ilişkiniz var ise Arkadaşlar burada iki versiyon söyleyeceğim. Eğer artık birbirinize sırtınızı döndüğünüz ama e, o benim diğer yarımdı diye hissettiğiniz ama artık birbirinize sırtınızı döndüğünüz bir ilişkiniz varsa burada yeniden bir başlangıç, ikinci bir şans olma olasılığı çok yüksek. Ee, bir diğer versiyonsa e, gene e, o benim her şeyimdi, biz birbirimize çok uyuyorduk, e, çok uyumluyduk, çok yakışıyorduk dediğiniz bir ilişkiyi de <clears throat> e, barışmayla sonlandırabilirsiniz. E, ama bu konuda birazcık gayret etmeniz gerekiyor. Alma vermesi dengenizi düzenleyebilirsiniz kendi aranızda. Değilse ayrılanlar için de yepyeni bir başlangıç olabilir sevgili arkadaşlar. Bir bakalım belirleyici ve tamamlayıcı kartlarımız ne söylüyor? Cesaret. Cesaret edin, elinizi kolunuzu bağlı tutmayın arkadaşlar. Cesaret edin, gerçekten tembellikten, şu ataletten bir kurtulun, cesaret edin, yürüyün, ilerleyin. Çünkü bakın ne kadar karanlık bir kart ama ormanın derinliklerinde de bir aydınlık var. Yani korkmayın o karanlıktan. Cesaret edin ve ilerleyin diyor size. Şimdi kendine güven, evet. İşte şimdi kekelemeye başlayacağım çünkü yazılar çok küçük. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileşebilir. Bununla birlikte başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlülüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç verecek kelimelere rehberlik edecek, tam arkanda duracağız dedi melekler. Arkadaşlar kendinize gerçekten güvenin ve zaten güveneceğiniz, güç kazanacağınız bir hafta. Zafer. İkinciye. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla dedi burada arkadaşlar. Hadi inşallah dünya kartıyla birlikte e, bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Kılıçların altılısı, ey ruh ait olduğun diğer ötededir. Nehrin diğer yakasına geç. Ay suda değil gökyüzündedir. Arkadaşlar e, yansıyanlara bakmayın, korkmayın, ilerleyin, güvenle ilerleyin, cesaret edin. E, bir taşınma olabilir, bir ilişkiyi bırakma olabilir, yeni bir iş olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle yepyeni bir döngüye başlıyorsunuz. Sistem yanınızda ama lütfen ikinci ve dördüncü çakranızı yani e, güçlendirin. E, bunun güçlenmeye ihtiyacı var. E, sakral çakrayı ve kalp çakrasını güçlendirin arkadaşlar. Korkmadan ilerleyin, cesaret edin. Çünkü istedikleriniz size verilecek diyor. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki açılımda Kasım ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.